Evet, merhaba arkadaşlar. Yayın hayatına başlama kararı verdim. Daha doğrusu YouTube'a video çekip yüklemeye karar verdim. Burada ne konuşacağız, neler var, neler olacak daha doğrusu. İnanın ben de bilmiyorum. Vallahi kafama göre çekip çekip koyacağım. Çünkü artık <clears throat> çok özür dilerim. Artık <laughs> görüşe bunları keseriz falan <laughs> diyormuş ama kesmedim. Şimdi YouTube çok büyük bir platform ve herkes var. Herkesin kanalı var. Neden benim kanalım olmasın? Benim neyim eksik ayol <laughs> diyeceğim. Neyse, bugün ne konuşacağız? Ve ben kimim öncesinde, değil mi? Ben ruh halim ve kafamın karışıklığı şaka gibi. Bunları düzelteceğim. Sakın yani asla böyle şeyler düşünmeyin benimle alakalı. Öncesinde kahvemi içmek istiyorum. Güne kahveyle başlıyorum. Bugünüm çok güzel başladı. Bu haftam inşallah böyle devam eder. <clears throat> Neyse, devam ediyorum. Ben Kübra. Bu kanalda hayatımda yaşadığım tecrübeleri, kadın olarak yaşadığım zorlukları ya da duygu durumumu aktarmak istiyorum. Yani bir çeşit bu kanal benim hayatıma dair günlüğüm gibi bir şey olacak. Siz de beni izlerseniz, alta yorum yaparsanız, merak ettikleriniz hakkında ne video çekeyim, ne video çekmem gerektiğiyle alakalı bana bir fikir üretirseniz sizi öperim. Şimdi ne konuşalım? Ne konuşalım, ne konuşalım? Bence kadınların en büyük kabusunu konuşalım bugün. Regl kabusu değil mi? <laughs> Siz de biliyorsunuz. Her ay o döngüyü yaşayan kızlar. Ben şeylere çok özeniyorum. 3 ayda bir regli olanlara, <laughs> 6 ayda bir regli olanlara. <laughs> Bence unutur insan regli olmayı falan. Ne kadar <laughs> komik. 6 ayda bir insan regli mi olur? <laughs> Yani bize her ay, her Allah'ın günü, benim biraz reglim düzensiz gerçi ama her Allah'ın günü gelir. Gelmeden zaten 10 gün önce kendisini belli eder. Şişkinlik, ödem, <laughs> sinir. Yani regli kadınların hayatına sanki böyle bir challenge gibi girmiş gibi. Hani ben <laughs> öyle arada hatırlatıyor. Bak çok mutlu olma, ben buradayım gibi şeyleri hatırlatıyor bence. Regli o yüzden bir kadın için evet beden sağlığımız için, sağlıklı bir beden için, hani hep hasta oldu falan deriz ama aslında kadının beden sağlığıyla alakalı bir şey regli olmak. Yani yumurtluyoruz ve yumurtladığımızda döllenme olmadığı zaman yumurtayı bir şekilde kasılma ve bir çeşit kanamalar yoluyla atıyoruz. Ben bunu öğrendiğim zaman bir arşa çıktı. Aa dedim, ben mükemmelim. <laughs> Çünkü bize çocukken ne öğretildi? Ben vallahi ilk regli olduğumda yengem geldi şap diye yapıştırdı. İlk o tokadımı o zaman yemiştim hayattan. Ya regli oluyorum, sakin olun, ne tokadı? <laughs> Neyse dedim ki Allah Allah adetten deyip şap diye bir tokat yapıştırdı. Ya saçmalamayın. Öyle şeyler olmaz. Sakın siz çocuklarınıza öyle yapmayın. Neyse Allah'tan ben şu çağın insanını seviyorum. Çünkü bu çağın insanı çok bilinçli.
Çok bilinçli olduğu için yani <laughs> bilmiyorum, emin de değilim yani Z kuşağından. Regliye dönecek olursak evet çok bilimsel yaklaştım biraz ama genel olarak ben bunu bilmiyordum mesela. Araştırdım, öğrendim. Kadın bedeni, kendi bedenim, vajina denilebiliyor mu ya da hani o döngü, o oluşum nasıl oluyor çok merak ediyordum ve araştırdım. Reglinin neden olduğuyla alakalı ama bu oluşumun mükemmel olmasının dışında kabus. Pet kaşındırır. Yaz ayında hiç çekilmez yani. Kaşırsın, fazla kanaman olur, iç çamaşırına bulaşır, kıyafetine taşar. Yani bunlar çok çirkin şeyler. Neden biz yaşıyoruz bunları? Oh, erkeklere <laughs> bak ya. Hiçbir şey yaşamıyor. Hak değil yani bu. Lütfen. Lütfen siz erkekler, size sesleniyorum. Sevgiliniz regl olduğu zaman onu başınızda taşıyacaksınız. Çünkü gerçekten zor. <laughs> Böyle bir düşündüm de regl o. Benimki de yakın şu an. Biraz böyle gelip gidiyor aklım. Yani böyle şey, duygu durumum daha doğrusu. Böyle bir sinirleniyorum, öfkeleniyorum, ateş basıyor. <laughs> Yani zor şeyler yaşıyoruz gençler. Duyuyor musunuz beni erkekler? Erkek hani erkek olanlara, adam olanlara, sevgilisini başının üstüne taşıyanlara sesleniyorum ben. <laughs> Yani regli o konuda gerçekten bizim zorluyor. Ne yapabiliriz? Kap kullanabiliriz, pet kullanabiliriz. Evet. Yani pet kullanıyoruz ama o da yani bir kere masraf. Gerçekten masraf. Yani ekstra olarak biz kendimize masraf üretiyoruz. Bence bunu devlet karşılamalı. Yani ben biliyorum İsviçre'de ya da çeşitli Avrupa ülkelerinde hem regli olduğunda izne çıkıyorsun hem de bir mesaj okumuştum, bir yazı okumuştum ben. Köpeği sanırım hamile miymiş, doğum mu yapmış, onun için izin almış. Vay be. <laughs> Patronuma diyorum hemen ben regl oldum gelmiyorum. <laughs> Canım nasıl isterse. Keşke öyle bir lüksümüz olsa Türkiye'de, değil mi? Aslında biz insan gibi de yaşamıyoruz da neyse. Konumuz bu değil. Onları daha sonra tartışacağız. Konumuz regli. Kızlar, reglide ben şeyden çok korkarım. Böyle sıcak su torbası koyuyorlar ya, ay patlıyor falan, dikkat edin lütfen. Nasıl reglimi daha rahat geçiriyorum? Evet, minik minik sporlar yapıyorum. İlk gün çok ağrım oluyor benim. Sonrasında zaten o sular seller gibi geliyor. Yani o kanama başlayınca, o döngü tamamlanınca sanırım benim için bu bitiyor yani. Tekrar acı çekmiyorum ama o ilk 3 gün, yani regl olmadan ilk 3 gün geliyor yani bir gelişini hissediyor. Psikolojik durumum da bozuluyor. Sevgilim mesela beni 10 kere de arasa neden 11. kere aramadın <laughs> diye biliyorum.
Hasta etmeyin beni. 12. defa da arayın, tamam mı? Aramanız gerekiyor çünkü. Bir kere regli olduğu zaman yani daha çok sevgilinin üstüne düşmeniz gerekiyor. Ya biraz açın okuyun, araştırın ya. Sonra ben geçen gün mesela, bu arada sevgilimden ayrıldığım gibi bir şey değil de hani bir şey dedi bana, sonra şey yaptı böyle, sen yine döngünde misin? Ya bu kadar bağnaz olmayın lütfen ya, bu kadar böyle yüzeysel olmayın ya. Her böyle sinirlendiğimizde ya da bir şey olduğunda kötü hissedebiliriz biz. Yani biraz alttan alın ve duygularımıza odaklanın. Siz erkekler hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oturduğunuz yerden valla her şey önünüze kucağınıza gelsin istiyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Çünkü biz regl oluyoruz. Biz kadınlar yani kutsal varlıklarız diye düşünüyorum. Gerçekten yani biraz bir şekilde kıymetimizi bilmesi gerekiyor erkeklerin. Ama prenses oldular. Bence kurdale takmaları <laughs> lazım malum yerlerine. Yani ben şu an piyasadaki erkeklere öyle diyorum. Yani gerçekten evinden aldıran erkek var. Kapısını açtıran erkek var. Kredi çektiren erkek bile var. Neyse, konumuz bu değil, regliydi ama içimi dökmek istiyorum. Bacılarım, birleşelim, bir olalım. Bu videonun amacı sizinle dertlerimizi paylaşalım istiyorum. Lütfen altına sorun yaşadığınız konuyla alakalı bana fikir verin ya. Lütfen, yeni başladım ben şu an, fikir bulamıyorum. Konuşalım, dertleşelim, tatlı tatlı sohbet edelim. Beğeni yapın, yorum yapın, neyse artık. Beni görmek istiyorsanız. Aha işte öyle dertliyim ben de işte ya. Regli diye girdik, nelere girdik. İşte aşk acısı çekiyorum şu an. Yani daha doğrusu ayrılık stresi çekiyorum ama şöyle bir şey var, diyeceksin ki çok mutlusun. Ben çok mutsuz olduğumda çok mutlu rolü yapıyorum. Siz de yapıyor musunuz böyle şeyler? Neyse, yapıyor olabilirsiniz. Ama ses olması lazım. Biri de çıkıp desin şurada bir şey. Kendi kendime konuşunca olmuyor. Gerçekten <laughs> olmuyor. Demesi lazım ki evet. Evet bacım, sen haklısın. Sen haklısın. <laughs> Sonuna kadar haklısın. Konu regliydi ama değil mi? <laughs> Neyse, benim de reglim az kaldı zaten. Sinirliyim. Sinirliyim ama mutluyum. Çünkü artık bir YouTube kanalım var. Çünkü bütün derdimi gelip size anlatacağım. Siz de beni dinleyeceksiniz. Böyle birlikte neler konuşabiliriz, neler konuşamayız. Her şeyi dert ortağımsınız benim. Biriciğim olacaksınız. Öyle inanıyorum. Şimdilik bu kadar. Regli hakkında konuştuk. Yine konuşabiliriz. Birçok şey konuşabiliriz. Öyle işte. <laughs> Ben niye böyleyim bugün? Konuşamıyorum. Spordan geldim aşkım, o yüzden. Şu an çalışıyorum, işteyim. Sonrasında benim hakkımda bilmeniz gereken şeyleri anlatırız. Soru cevap.